Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yolcu otobüsü tırı arkadan çarptı. Feci kazada üç kişi öldü, kırk bir kişi de yaralandı. Mehmet Cevat K idaresindeki yolcu otobüsü Antalya'dan Diyarbakır'a gidiyordu. Şanlıurfa Gaziantep otoyolunun yetmiş beşinci kilometresinde Yunus Ağa'nın kullandığı tır arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine giden sağlık ekiplerince kazada üç kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralanan kırk bir kişi ise kentteki hastanelere kaldırıldı. Aksaray'da da yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu yirmi iki kişi yaralandı. Veli E idaresindeki yolcu otobüsü Aksaray-Ankara Karayolu'nun kırkıncı kilometresinde kar yağışı ve buzlanma nedeniyle şarampole devrildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından yaralanan yirmi iki kişi bölgedeki hastanelere kaldırıldı. Yolcular otobüsün aşırı kar yağışı ve tipi nedeniyle bir anda kaydığını söyledi.
Ya Ankara'dan Niğde'ye geliyorduk işte. Otobüs normal seyrinde giderken bir anda kaydı, evet.
Haydi.
Vardı orada işte, he, arabanın içinde bekledik.
Bekledik aracın içinde, ambulans bekledik.
Niğde'ye giderken e, tam uykum geldiği sırada uyuyordum. Otobüs bir sağa sallandı, bir sola sallandı. Ondan sonra kendimi yerde buldum. Gözümü açtığımda da cam parçaları falan vardı etrafta.